Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsan geçen ders ikinci dereceden denklemleri tanımladık. Tanımıyla ilgili soru modellerini gördük. Çok iyi oldu. Şimdi sıra geldi. Senin karşına bir tane ikinci dereceden denklem çıktı. Kardeşim biz bunun çözüm kümesini nasıl bulacağız? Her birinin ayrı taktiği var. Bunları vermeye çalışacağız. Hepsiyle ilgili soru modellerine bakacağız. Hazırsan başlıyoruz. Videonun açıklama kısmından bu dersin notlarını indir. Benimle birlikte sen de çalış. Şimdi ikinci dereceden denklem geldi. Hangi taktiklerle çözülüyor? Başlık başlık ayrı ayrı inceleyeceğiz. Çarpanlarına ayrılarak, ayırarak köklerin bulunması dedim birinci başlığıma. Sana bir tane denklem verecekler. Eğer bu denklemin sol tarafı, yani şurasından bahsediyorum, çarpanlarına ayrılıyorsa sen bunun çözüm kümesini bulursun. Bu birinci taktik. Peki bu taktikle sorular nasıl çözülüyor? Hemen örneğime baktım. iki x kare artı sekiz x eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini arıyoruz. Belki sen zaten defalarca bu soruları çözdün. Ama bu kadar kolayları yok, emin ol. Birazdan göreceksin zaten. iki x kare artı sekiz x. Önce çarpanlarını ayıracaksın. Hocam bu nasıl ayrılır? Ortak çarpan parantezini alırsın. Her iki tarafta da iki var. Her iki tarafta da x var. O zaman ne parantezini aldım? iki x parantezini aldım. ikiyi aldım, x'i aldım. Burada ne kaldı? X kaldı. Sen zaten çarpanları ayırmayı biliyorsun. ikiyi aldım, x'i aldım. Burada dört kaldı. Cevap eşittir sıfır. Arkadaşım bir denklemin çözülebilmesi için çarpımı sıfırsa eğer bu denklemlerin elemanları sırayla sıfıra eşitlenir. Yani iki x sıfırdır ki buradan x ne olarak bulunur? sıfır olarak bulunur. Ya da x artı dört sıfırdır. O halde x buradan ne gelir? Eksi dört olabilir. O halde senin çözüm kümen ya sıfırdır ya eksi dörttür. İki elemanlıdır. Çözüm kümesi bu kadar kolay bir şekilde bulunuyor. Her zaman değil. Bakalım bakalım nasıl sorular var. dört x kare eksi altmış dört sıfıra eşit. Bunun çözüm kümesini arayacağız. Diyeceksin ki hocam az önceki taktikle çözelim mi? Nasıl? Ortak çarpan parantez. Tamam. İkisinde de ne çarpanı var? dört çarpanı var. dört parantezini aldım. Burada x kare eksi on altı eşittir sıfır kaldı. Tamam. Şimdi şuradaki ifadeye dikkat ediyorsun. X kare eksi on altı yani dört çarpanını koydum. X eksi dört çarpı x artı dört eşittir sıfırımı yazdım. Şimdi diyeceksin ki hocam bunların hepsini ayrı ayrı sıfıra mı eşitleyeceğiz? Evet. Peki bunu, bunu sıfıra eşitlemiyoruz. Zaten sıfırdan farklı. O zaman ya bu ifade sıfırdır ya da buradaki ifade sıfırdır. X eksi dört sıfıra eşitse x'in değeri dört gelir. X artı dört sıfıra eşitse x'in değeri eksi dört gelir. Çözüm kümesi iki elemanlı oldu. Biri artı dört, diğeri eksi dört. Peki ben seni bir noktada uyarayım. Biz bu soruları her zaman böyle çözmeyeceğiz. Bazen o çarpanları ayırmadaki iki kare farkını kullanacaksın. Hatırlıyorsun değil mi? Hani öğrencinin en sevdiği diye defalarca vurguladığımız ifade, bizim dersleri takip eden arkadaşlar bilir. X eksi y ile x artı y'nin çarpımı. Peki burada nerede hocam bu? Bak şimdi aslında orada iki x'in karesi eksi sekizin karesi var. Dikkat et.
O zaman iki kare farkı bu. O zaman ben bu soruyu şöyle de çözebilirdim. iki x eksi sekiz, iki x artı sekiz eşittir sıfır derdim. Aslında öncekine çok benziyor da. Ya bu sıfırdır ya da burası sıfırdır. Al bakalım iki x eksi sekiz sıfırsa iki x sekizdir. X buradan dört gelir. Aynı şekilde burayı, burayı uzun uzun çözmeyeyim artık. Cevabı direkt eksi dört yazayım. Sen de anla. İki farklı yoldan çözülür. Bunu geçtik. Koy cepte. Çok kolay hocam bunlar. Rahat rahat çözüyorum diyorsan bir yudum kahvenden al benim gibi. Biraz arkana yaslan. Şu çözümü izle. Sonrakilerde sen de kalem kağıt kullanacaksın zaten. X kare eksi beş x eksi altı. Şimdi çarpanlarına ayrılabilen ifadeler dedik. Bu ayrılıyor mu diye bir kontrol edelim. Aha, kalem seçemiyor. Ben de diyorum niye bu sadece bu kalem? Heh, şimdi oldu. Kalemimi seçtim. X, x. altıyı çarpanlarına ayırdım. altı kere bir altı. beşi elde edeceğiz. Bak dikkat et. Buraya eksi buraya artı verince bu ifade çarpanlarına ayrıldı. Yani x eksi altı ile x artı biri çarpacağım. sıfıra eşitleyeceğim. Peki ayrı ayrı sıfır mıdır bunlar? Evet, ayrı ayrı sıfırdır bunlar. Buradan ne gelir? X eksi altı eğer sıfırsa x'in değeri altı. X artı bir eğer sıfırsa x'in değeri eksi bir olarak bulunur. İki tane farklı çözüm kümesi bulunur. Çok kolay. Gönder gelsin yenisi. Süratle devam ediyorum burayı. Şimdi hocam benim karşıma her zaman öyle denklem gelmiyor. Bak bu şekilde de geliyor diyeceksin. Denklem çözeceksek güzel arkadaşım on birinci sınıfta eşitsizliklerde de aynı cümleyi kullanacağım. Kaydet bu anı hatıralarımıza. on birinci sınıf videolarını açtığında yine aynı cümleyi göreceksin. Bir denklem çözülecekse karşıda sıfır yazdıracaksın. Nasıl yani? Şimdi karşıda sıfır olacak. Şimdi burada sıfır var mı? Yok. Burada var mı? Yok. O zaman bir tarafı boşaltacağız. O taraf sadece sıfır olacak. Gelin bakayım siz komple bu tarafa geçin. Yani sıfır eşittir on x kare eksi üç x eksi bir denklemini yazdın mı? Yazdım. E şimdi çarpanlarını ayıracaksın. Yalnız ben burada ben de diyorum niye yazamıyorum? Orada kablo varmış. Şimdi oldu. Şimdi on x kareyi çarpanlarına ayırıyorum. beş x'e iki x şeklinde ayırdım. biri bir bir şeklinde ayırdım. Şimdi buna eksi verelim. Gel buna artı verelim. Kontrol et çapraz. Veriyor değil mi? Sıkıntı yok. Çarpanlarına ayrıldı. Yani beş x artı bir çarpı iki x eksi birin cevabı artık sıfıra eşit. Ayrı ayrı sıfıra eşitleyeceğiz. Yani beş x artı bir sıfırsa x'in değeri buradan eksi bir bölü beş. Aynı şekilde iki x eksi birin cevabı sıfırsa x'in değeri bir bölü iki. İki tane çözüm. İkisi de bitti. Dedim ya bol soru çözeceğiz. Bak bir sayfa yine iki soru sığdırmışım. Şimdi bu soruya baktın. Bu soruda da yine iki farklı çözüm yapacağım. Paşa gönlün hangisini isterse öyle çöz. Hiç fark etmez. Tamam.
Şimdi soruya baktın. X eksi ikinin karesi dokuz hocam. Ne yapacağım? Şunu yapabilirsin. Dedim ya karşıda sıfır yazdıracaksın. Hani hoca öyle dedi biz de öyle yapalım diyorsun kendi kendine. Eksi dokuz eşittir sıfırı buldun. Tamam. Peki dokuz, dokuz tanıdık geldi mi sana? Aslında nedir? üçün karesidir. Peki burada ne elde ettik aslında? iki kare farkı. Hani öğrencinin en sevdiği diye bahsettiğim. Yani bir eksilisini yazacaksın. Bir de, bir de artılısını yazacaksın. Sıfıra eşitleyeceksin. Hocam bu düzenlenebilir bir denklem. O zaman düzenle bakalım. X eksi beş, x artı birin cevabı sıfırdır. Ayrı ayrı sıfıra eşitleyeceksin. X eksi beş sıfırsa x'e buradan bir beş bulursun. X artı birin cevabı sıfıra eşitse x'e buradan eksi bir bulursun. Bunlar cepte, bunlar bitti. Şimdi sıradaki yere geçiyoruz. Yani sıradaki yer dedim. Farklı bir çözüme geçiyoruz. Bu böyle bulunabilir. Peki başka nasıl bulunur? Hocam karşıda illa dokuz yani bırakmak zorunda mıyım sıfırı? Hayır değilsin. Misal sen şu soruyu daha önce nasıl çözüyordun? A'nın karesi dört. Şöyle diyordun kendi kendine değil mi? Hangi sayının karesi dört? Diyordun değil mi yalnız bunu? Hani ben sadece ben demeyeyim. Hani birçok arkadaş sadece bunu cevap olarak yazıyor. ikinin karesi dört. Ya arkadaş birçok arkadaş şu hatayı yapıyor. Eksi ikinin karesini unutuyor. Eksi ikinin karesi de dörttür. Şimdi bu çözümü hatırladın ya. Buradan nereye bağlayacağım olayı? Şu soruya bak. Hiçbir farkı yok. X eksi ikinin karesi dokuz değil aslında. üçün karesi. Ya da dokuz olsun, özür dilerim. dokuz yazalım. Hangi sayının karesi dokuzdur? Her tarafın karekökü alındığında ya da şu düşünülebilir. X eksi iki üç olabilir. üçün karesi dokuzdur. Ya da yukarıda belirttiğim gibi x eksi iki eksi üçtür. Yani sen buradan yine aynı cevapları bulacaksın. Hiç fark etmez. Benim canım sağ, benim canım sol. Hiç fark etmez. Sen nasıl istiyorsun? Öyle çöz ama bir yudum kahveden almayı ihmal etme. Yani gerçekten ben kendimi iyi hissediyorum şunu içince. Sen de neler içtiğini yazsana bakalım derste. Şimdi karşıma böyle bir denklem geldi hocam. Bunları buraya çekemiyorum. Hani karşıda sıfır bırak diyorsun ya, bırakamıyorum şu an. Burada bir çarpma var çünkü. Arkadaş madem çarpanlarına ayrılmıyor, düzenlenmiyor, şunu yapacağız o zaman. Şu arkadaşı burada bir dağıtacağız. Dağıtarak geliyorum. dört x kare eksi üç x. Şimdi bunu dağıtarak geliyorum. Artı dört x eksi üç. Karşı taraftaki elemanlara şimdilik dokunmadım. X artı on beş. Şurayı bir toparlayalım, biraz güzel gözüksün. dört x kare artı x eksi üç eşittir x artı on beş. Tuttum bu arkadaşları, buraya aldım. Devam ettim. dört x kare. Bir dakika hocam, alıyorsun da bak burada cırt var cırt var. X'ler birbirini götürdü. Süper. Daha güzel, daha ne olsun. Bunu da bu tarafa attım.
Eksi on sekiz eşittir sıfır oldu. Şimdi hocam bu şekilde bu çarpanlarına ayrılmıyor. Ne yapalım? Bunu geri gönderelim. Boşuna çağırmışız. <laughs> dört x kare on sekiz oldu. Her tarafı dörde böldüm. X kare eşittir on sekiz bölü dört. Ama sadeleştirme var. ikiye böldüm dokuz. dördü ikiye böldüm iki. X kare eşittir dokuz bölü iki. Burası tamam mıdır? Burası bitti mi? Bitti. Şimdi bak o taktiğe geldik. Hangi sayının karesi dokuz bölü ikidir? İki tane cevap var bunun. dokuzun karekökü üç, ikinin karekökü kök iki. Yani ya üç bölü kök ikidir cevap ya da bunun eksilisidir. Eksi üç bölü kök ikidir. Mantığı anlıyorsun değil mi burada? Her tarafın karekökünü alıyorsun aslında. Aldığında mutlak geliyor. Mutlak içerisinde kök dokuz bölü kök ikidir. O da aslında üç bölü kök ikidir. Mutlaklı değer iki tane farklı cevap çıkıyordu. Bunları hatırlıyorsan rahatız zaten. Neyse, bu soru tipini de anladın artık. Bu soru modelinde de gördük. Bugün bir türlü ayarlayamadım yalnız önümdeki şeyi, tableti. Tamam mıdır? İnelim. Yarısındayız dersin. Yola devam edelim. Artık farklı sorulara geçebiliriz. Yani standart bir şekilde denklem çözmeyi çarpanlarını ayırarak biraz kavradık. Peki nasıl değişik sorular geliyor? Bize bir denklem verdi yine. Bu denklemin kökleri için x bir x iki dedi ve aralarında bir büyüklükten bahsediyor. Önce denklemi çözelim. Çarpanlarını ayırarak çözeceğiz tabii ki. Denklemi aşağıya aldım. Çarpanlarını ayırıyorum şimdi. Şimdi burası üç x olsun. Burası x olsun. dört yazayım, bir yazayım. Şuna artı şuna eksi vereyim. Sağlıyor mu? Dikkat et. Eksi dört x süper sağladı. Düzenleyelim hemen. üç x eksi dört çarpı x artı bir eşittir sıfır. Ayrı ayrı sıfıra eşitler bunlar. Yani üç x eksi dört sıfıra eşittir. üç x buradan dört yapar. X'in değeri buradan dört bölü üç bulunur. Geldim yan tarafa. X artı bir eşittir sıfırdır. X'in değeri buradan eksi bir bulunur. İki tane denklemin de sonucunu böylelikle çözdük. Soruyu bitirdik mi? Hayır, bitmedi. Bunlardan biri x bir, biri x iki. Kararı kim veriyor? Buradaki ifade. x bir diyor büyüktür. O zaman sen kesin x birsin. Sen de x ikisin. Yalnız bunun sembolünü ne kadar güzel çizdim yani, maşallah diyorum. Şimdi benden istediği şu: üç x bir eksi beş x iki eşittir üç çarpı x bir. x bir nesin sen? dört bölü üç. Eksi diyorum, beş diyorum. x iki dediğim sayı eksi bir. Aman diyeyim işlem hatası olmasın. Yapmayalım burada işlem hatası. Şurası dört, şurası artı beş. Cevap eşittir dokuz. Temiz bir çözüm oldu. Gelsin sıradaki. Gelsin mi? Gel. X kare artı dokuz eşittir. Hocam ya az önce bundan çözmedik mi? Çok kolay değil mi bu denklem? Görelim. Çözüm kümesini arıyoruz. Ya hocam bunu karşıya atalım diyeceksin. Çarpanlarını ayıramazsın çünkü şu haliyle. Her tarafı üçe bölelim. X kare eşittir eksi üç. Şimdi düşünelim. Hangi sayının karesi eksi üç? Öyle bir sayı var mı? Gerçek sayılarda.
Öyle bir sayı yok. Gerçek sayılarda her denklemin çözüm kümesi olacak diye bir kural da yok. Bunun çözüm kümesi nedir arkadaşım? Boş kümedir. Çünkü hiçbir gerçek sayının, reel sayının karesi eksi üç olmaz. Karmaşık sayıları öğrendiğinde o da olacak. Ama öğrenmedik. Öğrenene kadar böyle cevap. Tamam. Hadi yola devam. Farklı dedik ya soru tipleriyle. Bir denklem var karşımızda. İçinde bu sefer bilinmeyen var. K var. Denklemin bir kökü eksi bir olduğuna göre. Geçen ders bahsettim. Denklemin kökü denklemi sağlar. Yani x yerine eksi biri yazdığında bu denklem sağlanmak zorunda. Denklemin diğer kökünü soruyor. Demek ki iki kökü var. Biri bu. Diğerini bulmamı istiyor. Önce benim şunu yapmam gerekiyor. Denklemin köklerinden biri eksi bir ise ben bunu bir yerine yazayım. Eksi birin karesi artı k artı iki çarpı eksi bir. Bura bitti. Eksi iki k artı beş eşittir sıfır. Burayı hallettik. Şimdi düzenleyelim burayı. Burası bir geldi. Eksiyi dağıtarak geliyorum. İşlem hatası yapmamak için kendimi garantiye alıyorum. Ağır ağır adım adım çözüyorum. Yeter ki doğru çözeyim soruyu. Eksi iki k sen de bunu yap. Yaptım. Bu da bitti. Bak şurada ne var? Eksi üç k var. Eksi üç k var. Şunları aldım. Eksi yedi bir de eksi altı eşittir sıfır. Karşıya attım, bu denklemi çözerim çok rahat bir biçimde. Her tarafı eksi üçe böldüğümde k'nin cevabı eksi iki çıktı da soru bitmedi. Soru eksi iki istemiyor benden. Şimdi ben buraya eksi iki yazdım bak. Şuraya da eksi iki yazdım. Eksi iki artı iki sıfır, bura komple gitti. Temize çekelim. X kare. Bura bitti. Bak şurada eksi var. Dikkat et. Şurası eksi dört artı beş daha bir yaptı. Şurası bir. birin önünde de eksi var. birin önünde de eksi var. Cevap eşittir sıfır. Tek yaptığım şey k'yi yerine yazdım. Aman kafan karışmasın. X kare eksi bire eşitti. Aldım bunları. Öğrencinin en sevdiği çarpanlarına ayırdım. Buradan x'in cevabı bir gelir. Buradan x'in cevabı eksi bir gelir. Bu güzel arkadaş bana zaten eksi biri vermiş. O zaman artı bir benim aradığım cevaptır dedim. Noktayı koydum. Oldu mu? Olduysa gel. Gel. Yine öyle bir k'li sorumuz var. Ama aynı tarz değil. Bir şey isteyeceğim senden. Önce sen dene bu soruyu. Sonra ben. Çözdün ya da çözdüğünü umalım. Denklem burada hocam. Denklemin bir kökü eksi bir. Aynı soruya benziyor hocam. K'nin alabileceği değerler kümesini bulun diyor yalnız bu sefer. Yani K'nin değerleri neler olabilir? Denklemin kökü verildiyse eksi biri yazmışındır muhtemelen, yazalım. beş çarpı eksi birin karesi bir. Artı iki çarpı k artı bir çarpı bir daha eksi bir var burada. Eksi k kare var. Eşittir sıfır. Düzenledim burayı beş. Bak burası eksi iki yapar. Eksi ikiyi dağıtıyorum içine. iki ile eksi biri çarptım. Eksi. Eksi ikiyi dağıtıyorum. Eksi iki.
K eksi iki eksi k kare eşittir sıfır. Ya bunlar burada biraz kalabalık oluşturdu. Düzenleyelim. üç eksi iki k eksi k kare eşit sıfır. Herkesi aldım, karşıya attım ya da eksiyle çarptım. Sebebine gelince ben arkadaşım k karenin önünde eksi oldu mu çözemiyorum. Zorlanıyorum adeta. Zorlanmamak için bunu yaptım. Şimdi çarpanlarını ayıracağız ki k'nin değerlerini bulalım. üçe bir verdim. Bak bu artı, bu eksi. Sağladı, sıkıntı yok. Temize çekelim. K artı üç çarpı eksi biri eşittir sıfır. Ayrı ayrı sıfıra eşittir. K artı üçün cevabı sıfır ise artık bu k benim için eksi üç değerine sahip. K eksi birin cevabı sıfır ise k'nin cevabı da bire eşit. K'nin alabileceği değerler kümesi. Yazalım. K'nin alabileceği değerler kümesi eksi üç ile birdir. Noktayı koyarım. Bitiririm soruyu. Ders mi? Bitecek. Sabır. Son soru. Son soru bitiriyoruz. Bu da M E B kazanım kavrama testinden bir soru. Diyeceksin ki hocam hep çok kolay soruyorsunuz diyorsun ama bak yani M E B kazanımda bunu soruyor. Bir görelim bakalım nasıl bir soru. Hepsini çözüyoruz çünkü. X kare eşittir altı x denklemin köklerinden biri A. Bunun denklemin köklerinden biri B. Şimdi bak denklemler burada. Biri bu, diğeri şu. Köklerini bulacağız. E gel bulalım aşağıda. X kare eşittir altı x. Denklemin çözümü nasıl oluyordu? Şöyle olmuyordu. Birçok arkadaş şurada bu hatayı yapabilir. Hocam burada sadeleştirme var. Cırt sana cırt sana. Sakın. Bak bunu yaptığında soru gider. Kök kaybedersin. Benim sana tavsiyem. Sakın bu tarz bir sadeleştirme yapma. Bir sonraki derste denklemler üç dersinde hani böyle yeni model T Y T sorularını çözeceğiz birazdan seninle birlikte. Hiç ara verme. Direkt ona geç zaten. Orada da bu tarz bir soru olacak. Orada da yine açıklamamı yapacağım ama arkadaşım sakın sadeleştirme yapma. Kök kaybedersin. Bu arkadaşı buraya çağır. Çağırdık. X kare eksi altı x eşittir sıfır. X parantezini al. Aldım. X eksi altı eşit sıfır. Ayrı ayrı sıfıra eşitle. Bu zaten direkt sıfırın ta kendisi. Peki bu x eksi altı sıfırsa x'in değeri altı geldi. İki tane kök bulduk. Adam diyor ki bu A olabilir, bu da A olabilir diyor benim nazarımda, benim gözümde. Şimdi B'ye geçelim. X kare eşittir on altı. Burada çarpanlarına falan istersen ayırma. Şunu yap. Bariz belli çünkü. Hangi sayının karesi on altı? Hocam dördün karesi. Yetmez. Eksi dördün karesi de on altı yapar. Sana dediği ifade şu. B'ler de budur. Şimdi A belli, B belli. A'nın alabileceği, B'nin alabileceği bir değerleri yazalım. A değeri arkadaşım sıfır olabiliyor. A değeri altı olabiliyor ama nasıl yazayım onu? Şöyle yapayım. A değeri sıfır iken B değeri belki de dörttür. Ya da A değeri sıfır iken B değeri belki de eksi dörttür. Bütün ihtimalleri yazacağım.
A değeri altı olabilir. A değeri altı iken B değeri belki dörttür. Ya da A değeri altı iken B değeri eksi dört olabilir. Amcam çünkü benden şunu istiyor. Bu A artı B'lerin ihtimallerinden biri değildir aşağıdaki. Bak topladım dört. Topladım şunu eksi dört. Bunu topladım cevap on. Bunu topladım cevap tabii şöyle toplanır. Eksi iki. Baktım seçeneklere on var. dört var. iki. iki yok. Artı, artı iki bu zaten. Artı iki. Aman işlem hatası yapma. Artı iki var. Eksi dört var. Ama eksi altı yok. Hangisi olamaz? Edirne olamaz dedim. İşaretimi koydum, noktayı koydum, bitirdim. Hiç ara vermiyorsun. Bir sonraki derse geçiyorsun. Yeni model T Y T sorularıyla bu çarpanlara ayırma yöntemiyle denklem çözeceğiz. Sonraki derste görüşelim. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal. Arkadaşlar eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarından bizi takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz.